Selamlar arkadaşlar. Kısa bir video çekmek istedim çünkü altlayer nasıl stake edilir bunu anlatacağım. YouTube'a koymayı düşünmüyorum. Twitter'a atacağım bunu. Öncelikle siteyi tweet'in içine de koyarım çünkü yanlış sitelere girmeyin. stake nokta altlayer nokta i o'ya giriyoruz arkadaşlar. Burada sağ üstten Connect Wallet deyip önce bu kuralı kabul ediyoruz. Sonra da MetaMask'ı bağlıyoruz ve bağla dedim. Bundan sonra benim MetaMask'ımı arkadaşlar altlayer göndermem lazım. Geliyorum şuradan adresimi kopyaladım. Ana hesaba geldim. Burada benim şu an Binance'indeyim arkadaşlar. Spot hesabımda altlarım var. Alta geldim ve çekime basıyorum burada. E R C yirmi anda yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Adresi yapıştırdım ve E R C yirmiyi seçtim. Ne kadar diyor? Ne kadarlık göndermek istiyorsanız mesela üç yüz tane gönderelim. Dikkat etmeniz gereken şey otuz altılık bir ağ ücreti kesiyor. Ethereum'a giden bir ücret aslında. O yüzden bu işlemi tek seferde dikkatli bir şekilde yapmanız sizin için iyi olacaktır. Çekime bastım. Devam dedim. Şifreleri girdim arkadaşlar. Birkaç dakika sonra altım benim CoinMarketCap'e gelecek. Peki CoinMarketCap'te hemen gözükür mü? Birkaç dakika içinde benim arkadaşlar coinlerim MetaMask cüzdanıma gelecek ama eğer alt layer'ı MetaMask'a token olarak eklemediyseniz bunu nasıl yapacağınızı da göstereyim. CoinMarketCap'e geldim. Buraya altlayer yazdım. Bakın şurada kontrat adresi var ve şu an Ethereum ağındaki kontrat adresini görüyoruz. MetaMask'a ekleye tıkladığım zaman soruyor ekleyeyim mi diyor. Ben de ekle diyorum. Zaten coin'im de gelmiş. Bakın en aşağıda altlayer'ı eklemiştim. Şu an dört yüz kırk, az önce de bir miktar göndermiştim. Şimdi gelin bununla stake yapalım. Şu an stake sitesine tekrar döndüm. Az önce yüzde üç bin A P R vardı. Hatta altı bindi. üç bine düştü. Şimdi yüzde üç yüze düştü. Tabii miktar eklendikçe A P R düşecek arkadaşlar ama yine de çok yüksek. Max'a tıklıyorum. Approve diyorum. Gerçi sayfayı yenileyelim. Çünkü az önce biraz daha gönderdim. İki defa uğraşmayalım. Sayfayı yeniledim. İlk aşamada yüz yetmiş tane yolladım. Sonra dört yüz kırka tamamladım. Yine Max'a tıkladım. Approve'a basıyorum. Şimdi burada bana bir uyarıda bulunuyor ama tabii yani sonuçta Altlayer'ın kendi sitesindeyim. Bu riski değerlendirip stake'imi yapıyorum arkadaşlar. Ve Altlayer kendi sitesinde şunu diyor bakın. Mart staking açıldı diyor. Alpha staking, yani en erken gelenler. En erken gelenlere ekstra airdrop atabilirler arkadaşlar. Bu yüzden de bunun videosunu çekmek istedim. Kısa da olsa. Gerçi YouTube'a da koysak iyi olabilir arkadaşlar. Sonuçta nasıl yapabileceğinizi adım adım anlatıyoruz. Madem YouTube'a da çekiyoruz, izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, kanala abone olan ve sabit yorumdaki tweet'i paylaşan bir arkadaş bizden altı yüz T L kazanıyor. Olmadı arkadaşlar, bir daha deneyeceğim. Umarım başarır çünkü yirmi iki dolarlık bir gas fee ödüyorum bu işlem için. Aslında bu şekilde de az önce başarılı bir şekilde transaction gösterdi benden. Bakın burada da alt harcama onayı verdi aslında ama stake onayı istiyoruz biz gerçi şu anda. Evet, stake'i burada onayladı arkadaşlar bu sefer. Az önce harcama onayı vermiştik. Şimdi harcayarak bunu stake'e aktardık aslında. Az sonra buradan da onay gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada doluyor gözüküyor ama aslında ben stake'imi yaptım. MetaMask'tan bunu görebiliyorum. Sayfayı oradan çarpıya bastım. Sayfayı bir yenileyelim. Bakın portfolyoda total staked balance gözüküyor. iki yüz altmış dokuz dolarlık stake yapmışım. yüzde üç yüz A P R'den yararlanıyorum. Katılan sayısı arttıkça bu düşecek. Belki yüzde yirmi beşlere kadar düşecek.
Bakın dört yüz kırk tane alt stake etmişim. Bu şekilde gözüküyor. İstediğiniz zaman buradan unstake edebiliyorsunuz. yirmi bir günlük bir periyot olabilir. Bakalım, evet, yirmi bir günlük periyot var unstake etmek istediğiniz zaman. Ödülleri de buradan claim edebileceksiniz. Şimdiden ufak da olsa bir e, token gelmiş arkadaşlar. Bunlara erken katılmak önemli. O yüzden de biraz video çektim. Bir, airdrop'tan faydalanabiliriz. İki, dostlarım bu A P R oranı çok yüksek. Güzel bir A P R oranı. Bu yüzden erken katılmak önemli. Umarım işinize yarar. Yine aklınıza takılan bir şey olsa sorabilirsiniz.